Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. seksen bir. Enes şöyle dedi. Size öyle bir hadis söyleyeceğim ki benden sonra kimse onu söylemeyecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. İlmin azalıp cehaletin yayılması, zinanın yayılması, elli kadının bir erkek bakanı olacak derecede kadınların çoğalıp erkeklerin azalması kıyametin alametlerindendir. İlmin ziyadesi babı. seksen iki. İbn Ömer şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle de, şöyle derken işittim buyurdu. Ben uykudayken bana bir kadeh süt getirildi. Ben o sütten bana o sütten kana kana içtim. Öyle ki sütün neminin tırnaklarımın ucundan çıktığını gördüm. Görüyordum. Sonra sütten arta kalanı Ömer İbn Hattab'a verdim. Ey Allah'ın Resulü, bunu ne ile yorumladın dediler. İlim ile dedi. Alimin bineği üzerinde olduğu halde sorulan soruya cevap vermesi babı. seksen üç. Abdullah İbni Amr İbnül As'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında insanlar, insanların hac ile alakalı meseleleri sormaları için Mina'da durdu. Bir adam gelip ona dedi ki, bilemedim de kurban kesmeden önce başımı tıraş ettim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kurbanını kes, üzerine bir şey gerekmez, bir günahı yoktur buyurdu. Başka biri gelip, bilemedim de cemreyi taşlamadan önce kurbanımı kestim dedi. Cemreni taşla, üzerine bir şey gerekmez, bir günahı yoktur buyurdu. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme hacda yapılan ibadetlerden sıralamada önce yapılmış veya geciktirilmiş ibadetlerle alakalı bir soru sorulduğunda yap, üzerine bir şey gerekmez, bir günahı yoktur buyurdu.
Kendine soru sorulan alimin eli ve başıyla cevap vermesi. İbn Abbas'tan Allah ondan razı olsun, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme veda haccında taş atmadan önce kurban kestim. Üzerime günah var mıdır diye sordu, soruldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eliyle işaret ederek üzerine bir şey gerekmez, bir günah yoktur buyurdu. Kurban kesmeden önce başımı tıraş ettim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eliyle işaret ederek üzerine bir şey gerekmez, bir günahı yoktur buyurdu. seksen beş. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işitmiştir. Alimlerin ölümüyle ilmin kaldırılacak, cehalet ve fitneler yayılacak ve herç çoğalacaktır. Herç nedir ey Allah'ın Resulü denildi. Dedi ki, işte bu, bu şekilde elini arkaya, öne döndürdü. Sanki o öldürmedir, cinayettir demek istiyordu. seksen altı. Hişam Fatıma bintu Munzir'den, o da Ebu Bekir'in kızı Esma'dan bildirdi. Şöyle dedi. Ayşe'nin evine geldim. O namaz kılıyordu. Dedim ki, bu insanlar neden koşuşturup duruyorlar? Ayşe başıyla veya eliyle gökyüzüne işaret etti. Sanki o Ayşe'nin odasından mescittekiler, mescittekilere baktı ve onları küsuf yani güneş tutulması namazı kıldıklarını gördü. Ayşe işaret ederek Subhanallah dedi. Dedim ki bu bir alamet mi? İşaret mi? Başıyla evet manasında işaret etti. Ben de kalkıp namaza durdum. Hatta bana baygınlık geldi ve ben kafama su dökmeye başladım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra minbere çıkarak Allah azze ve celle'ye hamd ve sena ettikten sonra şöyle buyurdu.
Bana gösterilmiş, gösterilmemiş hiçbir şey yoktur ki makamımda onu görmemiş olayım. Hatta cennet ve cehennem bile bana gösterildi. Sizlerin kabirlerinizde Mesih Deccal'ın fitnesine yakın yahut onun benzeri bir fitneyle imtihan olunacağınız bana vahyolundu. Esma'nın bu iki sözünden hangisinin hangisini dediğini bilmiyorum. Kabirde ona denilir ki, bu adam hakkındaki bilgin nedir? Bu adam hakkında ne bilirsin? Mümine gelince yahut yakın ilme sahip kimseye gelince, Esma'nın bu ikisinden hangisini dediğini bilmiyorum. O der ki, o Allah'ın Resulü Muhammed'dir. Bize apaçık deliller ve hidayetle geldi. Biz de ona icabet ettik ve ona tabi olduk. O Muhammed'dir. Bu üç kere tekrarlanır. O ona denilir ki, yerinde rahatça uyu. Biz senin ona inandığını bildik. Münafığa veya kalbinde şüphesi olan kimseye gelince, Esma'nın bu ikisinden hangisini dediğini bilmiyorum. Kendisine Muhammed'den sorulunca, bilmiyorum, insanların onun hakkında bir şey dediklerini işittim. Ben de onu söyledim cevabını verdi. Şey, verir. Cevabını verir. <clears throat> Yeni bir bab. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Abdülkays heyetine imamı, imanı ve ilmi iyice belleyip ezberlemeleri ve geride kalanlara haber vermeleri teşvik edip yönlendirilmesi babı. Malik İbni Huveys dedi ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle dedi. Ailelerinize geri dönün ve onlara öğretin. seksen yedi. Ebu Cemra şöyle dedi. İnsanlarla İbn Abbas arasında tercümanlık yapıyordum. Ebu Cemra Farsça bilen biriydi. O şöyle dedi.
Abdülkays heyeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler. O dedi ki, bu kavim veya veya heyet kimlerdendir? Rabia kabilesi olduğunu söylediler. Dedi ki, merhaba, hoş geldiniz ey kavim veya ey heyet. Allah sizleri utandırmasın, pişman etmesin buyurdu. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, bizler sana haram olan ayın dışında gelemiyoruz. Seninle bizim aramızda Mudar kabi, ka, kafirlerinden oluşan bir topluluk vardır. Bize hakla batılı ayıran öyle emirler emret ki geride kalanlara haber verelim ve o emirler sebebiyle cennete girelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem içeceklerden de ve selleme içeceklerden de sordular. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara dört şeyi emredip dört şeyden de yasakladı. Onlara yalnızca Allah'a iman etmeyi emredip dedi ki, yalnızca Allah'a iman etmek nedir bilir misiniz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, pardon özür dilerim. Allah ve Resulü en iyi bilendir dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilecek başka bir ilahın olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucunu tutmak ve ganimetten beşte birini vermektir. Onlara dört şeyi yasakladı. Bunlar dubba, hantem, muzaffet, şube dedi ki, ya ya nakir dedi, ya mukayyer dedi denilen kaplara, kaplarda yapılan içkilerdir. Sonra şöyle buyurdu. Bunları aklınızda tutun ve kavminize haber verin. Başına gelen bir meseleyi sormak için yolculuğa çıkmak ve ehline de öğretmek babı. Abdullah İbnu Muleyke şöyle dedi. Uk Ukbe İbnül Haris Ebu İhab İbn Aziz'in kızıyla evlendi. Bir kadın gelip ona dedi ki, ben Ukbe'yi Ukbe'yi ve evlendiği kadını emzirdim. Ukbe ona dedi ki, senin beni emzirdiğini ben bilmiyorum. Bana haber vermedin. Bunun üzerine Mekke'den Medine'ye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti ve bu meseleyi sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, onun süt kardeşin olduğunu sana sö- sana söylendiği halde onunla nasıl evlenirsin? Ukbe onu boşadı ve o kadına da başka bir o kadın da başka biriyle evlendi.